Selamünaleyküm hepinize. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Sabri amcanın yanına geldik bugün. Vinççi Sabri amcamızın yanına geldik. Hava acayip ayaz var. Fazla bekledik. Fazla da durmuyor.
Dondu.
Aynen donduk. Buradan bir 15-16 tane kuş alacağız arkadaşlar. Uçan kuşlar var değil mi Sabri amca?
Evet.
Uçan kuşlar var. Sabri amcadan bir kere bir kuş aldık arkadaşlar. Kendisi artık uğraşamıyor. Yeni başlayanlar falan var. Hazırlar var değil mi?
Evet, hazırlığı var abi.
Hazır kuşlardan falan alacağız arkadaşlar nasip olursa. İsmail baba getir, ben telefon tutayım. Sen bir sana zahmet. Kuşları hem bize anlat hem de kuşları alalım. Oo. Acayip beyaz var ya.
Abi daha yeni inenleri bir tane dumanlı kirli erkek izledik ya abi.
Evet.
Onun ya çoğunluğu bir saniye kırıyor.
Hep aynı kan kuş besliyorlar zaten.
Aynı. Aynı kan abi. İkisi de hepsi de aynı kan. Onların öpöz kardeşi abi. Bunlar yani şöyle söyleyeyim. Yani sökülmüş. Ya yani uçuramadık abi. Bir iki üç hafta işler yoğun oldu.
Evet.
Tayıya başladı biz yani biliyorlar. Vinç işi yapıyoruz.
Evet.
Uçuramadık, hayvanlar yattı. Orada da şimdi aylık işe girdiler. Bizim kayınço babam çalıştığı için mecbur vereceğiz abi kuşları. Yani şöyle.
Ve bu uçan tayfa. Bu duman kirli başlamış mı?
He. Abi başladı ama hayvan uçuramadığımız için yattı. Şöyle diyorlarsa abi şöyle.
Tamam. Evet, direkt şeyin içine koy. Salma.
Evet, şöyle dumanlı kirli dişi abi.
Tamam baba. Beyaz boncuk.
Aynen, beyaz boncuklu abi.
Koy.
Yavru onun kardeşi abi.
Tamam kardeşim.
Şöyle. Ama işte vaktimiz yok abi, uçuramadık ha şöyle.
Uç.
Allah nasip eder inşallah iyi bir ilerine gider de uçururlar görürler abi.
Tamam baba.
Yani şunlar üçü bir tayfa abi. Bu hiç uçmadı. Biz bunu yani babama dedik damızda ayırdıydık. Hani hiç uçmamış, dışarı yüzü görmemiş.
Tamam.
Arka taraftan geldi.
Üçü aynı kardeş değil mi bunlar?
Aynen, bunların üçü aynı kardeş abi.
Tamam.
Aynı. Şimdi götü şişmiş ama bunu da hiç uçurmadık. Allah var abi.
Dişi mi?
Bu da hiç uçmadı.
Kendi kuşlarınızı.
Kendi aynı. Bunlar hep aynı abi.
Tamam.
Dederken yavrusu abi. Ha şöyle dumanlı.
Oyunu seferli.
Hani bunun boynunun inceden bir eser aldığı için abi uçuramadık hayvan. Allah nasip etmedi. Ama bu hayvan sökük. Hani boynunda inceden düzeldi. Boynunda bir şey yok.
Evet.
Şöyle göstereyim abi.
Eser mesela yok la bu
O ne?
Bu bozdumanlı abi. Orijinal kırmızı boncuklulardan. Şöyle göstereyim abi.
Tamam baba.
Bunlar da
taklayı çevirdiler.
bu oyunlu olan baba.
Beyaz boncuklu mu ayağında?
He, beyaz boncuklu. Bu oyunlu, sökük olan.
Ha, beyaz boncuklu, seferli bu kuş.
He, seferli olan baba bu.
Antrenman alsın tamam.
Aynen. Bu oyunlu olan baba.
Görev yapıyor değil mi?
Dişi.
He, görev yapıyor abi.
Tamam. Tamam baba.
Böyle bırakayım abi.
Ha, bu yavru.
Bu yavru abi.
Taklayı çevirdi bu.
Bu taklayı çevirdi.
Tamam.
Boz dumanlı yavru abi.
Bunda boncuk var mı?
Yok, bunda boncuk yok abi.
Tamam.
Bunda boncuksuzlar hemen hemen yakın kan abi birbirlerine şöyle.
O da boncuksuz.
Ha, bu da boncuksuz baba.
O da onun kardeşi.
He.
Ha, tüyden hayvanlar daha yeni çıktı abi.
Bu da yeni uçumunu aldı, taklayı çevirdi.
He,
Aynen.
Tamam.
aynen öyle. Bu onun kardeşi.
Şu şekilde göstereyim abi.
Evet.
Boncuksuzlar onun kardeşi.
Tamam baba. Evet.
Geçen ay verdiğimiz abi takkal erkekler, takkal yavrular vardı ya abi meşhurlar.
Evet.
Onlardan abi bu da.
Bu sökük.
Bu sökük abi.
Özbekistan'a verdik.
Kanadını bilerek patladık biz bunu.
Bu çatıya konuyor diye şey ettim ben, patladım kanat.
Bilerek.
Buraya düşüremedin ha.
He?
Aynen abi.
Tamam abi.
He, buraya düşüremedim.
Yerimiz abi yürün abi. Şurası şey olduğu için erkek abi.
Erkek mi bu?
Erkek.
Bu sökük.
Bu da tepeye atıyor.
He.
Evet, bu da şu tepeye koyuyor. Yerimiz sıkıntı abi.
Tamam.
Boncuklu.
Hı? Tamam işte Takkan'ın kardeşi işte.
Şunu değil mi o?
He, oyunu bu.
Bu şu sökük olan.
He, oyunu.
Tamam. Dişi mi?
İki.
Dişi bu abi.
Tamam baba, sarı boncuk.
Takkanın öpöz kardeşi abi. Sökük.
At yanına. Yanına at.
Sökük abi bu da.
Takkalının yanına at sana da.
Bu da taklaya dönmüş.
Tamam.
Boncuksuz onun kardeşleri.
Boncuksuz.
Tamam.
Yani.
Şuradaki bu metalik mi?
He he. Bu metalik erkek işte.
Bu metalik erkekler körün yavruları.
He, körün yavruları. Bu boncuksuz olan bozdumanlı yavrular.
Bu metalik erkeğin oyun tarzı nasıldı?
He?
Oyun tarzı nasıldı metalik erkeğin?
Abi 20 metre 25 metre oynuyor kuş. 15 tane 20 tane sefer yapıyor.
İddialı bir kuş.
Yavru abi. Bir tanesini Boztakkan yavrusu abi.
Boztakkanın yavrusu. Şu boztakkan.
Bir tanesi abi gök. Gökünü kendimize bıraktık. Köşede duruyor abi.
He he.
Aynı yuva kardeşi abi. Takkasını da veriyoruz abi.
Ha, taklasını.
Tamam baba.
Öyle söyleyeyim sana.
Ha. Allah'ın izniyle.
Şu erkek.
Seferli.
Bu hazır abi. Bu garanti öz şey yani abi.
Hazır. 20 tane seferi var şu kuşun.
Ya şu
Yavruyken. Bak kanadı kuyruğu geldi kuşun, uçursunlar yani.
abi bunda kanat aynen bantlı abi.
Ve kendini uçacak.
Bak bu.
Tamam baba.
Kuşumuzun biz her zaman arkasındayız Allah'ın izniyle abi.
O da tepeye atıyor diye. He, bu da tepeye atıyor diye.
Eyvallah kardeş.
Ha şöyle baksınlar abi.
Tamam baba. Arkadaşlar bir 13 tane kuşlarını aldık. Sabri amcamızın ve İsmail kardeşimizin. Bunlara nasip olursa bugün akşam.
Abi işte bak analar bizde, biz analarını vermiyoruz.
Heh.
Ha, anaları burada.
Kendi beslediği kuşlardan gene.
Kuşun anaları burada. Babaları burada.
Evet.
Ha, gene uçsun, gene seferini meferini görsünler abi. Biz analarını vermiyoruz.
Yo yo. Gideceğiz baba, çok şey soğuk var. 9'da buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. İnşallah.
Anaları burada.
Sabri amcamın kuşlarını daha önceden sattık.
Babaları burada abi.
Eski kuşçudur, iyi kuşçudur arkadaşlar. Uçurucular kuşları değerlendirsinler.